Susmadan merhabalar. Susmayın efendim, hiç susmayın. Sesiniz çıksın, biz de çözelim. Çok güzel çiçeklerimiz var. Şimdi Mustafa Tırtır der ki, çiçekler Batıkan'dan mı? <laughs> O günleri de göreceğiz inşallah. Onu da doğru yola getirip o çiçekleri ondan da alacağız. Ama bu çiçekler, bu güzel çiçekler, elimde gördüğünüz çiçekler Nadiye ve Fatma öğretmenden. Türkiye'nin sizin gibi kadınlara çok ihtiyacı var. Kalbi de kendi de güzel zarif kadın demişler. Asıl sizin gibi kadınlara çok ihtiyacı var. Şimdi Fatma Hoca biliyorsunuz Batıkan'ı seri dolandırıcı, Türkiye'nin seksen bir vilayetine ulaşmış genç öğretmenleri, genç kadın öğretmenleri dolandırıyor. Ellerinde avuçlarında ne var ne yoksa çok kısa zamanda alıp götürüyordu. E, hep birlikte susmadık, konuştuk. Önce Fatma öğretmen, sonra cesareti bulaştı diğer bütün öğretmenlere Batıkan'ın dolandırdığı. Sonra Nadiye öğretmen geldi buradan. Bu arada benim e, yönetmenim de Adanalı bir kadın, çok güçlü bir kadın. Sabahleyin onu düşündüm ya, Batıkan her şeyi ince ince hesaplamıştı. Adanalı kadınları, kadın faktörünü hiç hesaplamamış.
Atlamış bence.
Yani bir Adanalı kadının tuttuğunu koparamaması mümkün mü? Yani hastasıyım hepsinin. Onlara fena e, e, çok çetin cevizlere çarpmış ve çatmış diyeyim. Şimdi Fatma Hoca aynı zamanda şiir yazıyor. Bak ne yazmış Fatma Hoca. Sen bu yazdığını hatırlıyor musun bilmiyorum. Ama bak sana hatırlatayım. Şi- kitabının on sekizinci sayfasında demişsin ki, dedim ya deli asi bu kız. Acısını yalnız çekmez elbet. İncinirse inciteni incitmesini de bilir. Adaletin yoksa o getirir adaleti. Fatma Hoca bunları sen kendini yazmışsın. Hakikaten incinmişsin ama incitmesini de bildin. Ondan sonra Batıkan şimdi bana selam söylemişti buraya. Adana polisi de benim selamımı ona iletmiş oldu. Böylelikle mutlu sona bağlandı bu meselemizde. Buradan size tekrar çok teşekkür ediyorum. Asıl sizin gibi kadınlara ihtiyacı var. Nadiye öğretmen, Fatma öğretmen gibi kadınlara ihtiyacı var Türkiye'nin. Şimdi geçelim Yurdagül Yengül meselesine. Bir hatırlayalım bakalım Yurdagül Yengül meselesinde ne olmuştu? Sonra konuşacağız.
Leyla ile Mecnun gibiydik diyen Yurdagül Yengül'ün yirmi dört yıllık eşi neden evi terk etti?
İki buçuk sene önce bir anda sizle küstü.
Evet, kendi kendine benimle konuşmamalar, bir trip atmalar.
Eşi ve çocuklarını neden sahipsiz bıraktı?
Yok, buzdolabı yok.
Kalorifer petekleri yok.
Çocuğumun önüne bir kap yemek koyabilmek için satmak zorunda kaldım.
Oğluna mahkemede yalancı şahitlik mi yaptırdı?
Ben demiş anneme tokat attığını görmedim demiş.
Allah Allah.
Sadece omuzuna dokundu diye.
Yurdagül, Turgut'la yüzleşebilecek mi?
Az sonra.
Yurdagül Yengül aslında anlatmaya başladığında Leyla ile Mecnun gibiydik dedi. yirmi dört yıllık bir evlilik, üstelik de son iki buçuk senesine, üç senesine kadar e, Leyla ile Mecnun gibiydik diyebildiği bir evlilikten bahsetti bize. Fakat sonra bir anda üç ay boyunca aynı evin içinde kocası onunla konuşmayı kesiyor, bir daha onunla konuşmuyor. Sonra da bir gün ansızın çekiyor, gidiyor. Öyle ki e, evini görüntüledik biliyorsunuz. Kalorifer peteklerini satmak zorunda kalmış çocukları, çocuğunun, kız çocuğunun önüne bir kap yemek koyabilmek için. Böyle bir acı, böyle bir çaresizlik hali. Onun yanı sıra ben şeker hastasıyım, insülin almam gerekiyor fakat onları soğukta muhafaza etmem gerekiyor, dolaba koymam gerekiyor fakat dolap da gitti diyor. Dolayısıyla ilaçlarını da alamıyor. Böylesine bir çaresizlikten bahsediyoruz. Şimdi biz tabii onun adına yüzleşmek istediği eşine ulaşmaya çalıştık. Ama hakikaten kapı duvar. Yani öylesine bir istememek olamaz. Kesinlikle konuşmak istemiyor. Aybüke Eymen istihbarat şefimiz şimdi telefon hattımızda. Niye böyle? Ne diyor da Nuh diyor peygamber demiyor? Niye böyle? Bunların hepsini Aybüke Eymen bize anlatacak. Aybüke, biz seni dinliyoruz. Ee, Yurdagül Hanım'ın eşi ne söyledi, neler paylaştı seninle?
İyi yayınlar Ece Hanım. Biz Yurdagül Hanım'ın oğlu ve eşine önce telefonla ulaşmaya çalıştık.
Teşekkür ederim.
Çok defa aradık, belki telefonlarımızı açarlar diye ama kendileri zaten yayında izlemişler. Biz de kalktık, iş yerlerine gittik. Turgut Bey'le, oğlu Uğur Bey'le konuşmak istediğimizi söyledik. Bize sadece şunları aktardılar, ben de size onları söyleyeceğim. Uğur Bey dedi ki, yani Yurdagül Hanım'ın oğlu, annem doğruları söylemiyor. Bizim umurumuzda da değil. İstediği yayına da çıkabilir. Asla çıkıp ona cevap vermeyeceğiz. Biz bundan sonra annemle muhatap dahi olmak istemiyoruz dedi. Oğlu dedi bunu Ece Hanım.
Gerekçelerini söyledi mi peki?
Gerekçelerini asla söylemiyor. Zaten çok fazla zamanını almışız kendisinin. O bu konularla ilgilenmiyormuş. Bir daha da benim kapıma kimse gelmesin, annemle de görüşmek istemiyoruz dedi.
Peki e, babasına dair bir şeyler söylüyor mu ya da babası bir şey söyledi mi? Yani daha doğrusu Yurdagül Hanım'ın eşi.
Bu konuları babasıyla konuşmamız gerektiğini söyledi Uğur Bey. Biz de babasının da kapısını çaldık. İş yerine kadar gittik. Babası da yine Uğur Bey gibi aynı şekilde bizimle çok fazla konuşmak istemediğini söylediler. Bizim mahkememiz devam ediyor. Ne yaptıysa Yurdagül kendine yaptı. Ben bin T L nafakamı zaten veriyorum. Daha fazla kendini bu durumlara düşürmesin, televizyonlara çıkmasın. Ben ona hiçbir yayında cevap vermeyeceğim. Artık çekilsin oradan diyor Turgut Bey.
Peki. Peki bunlar herhalde, bunun dışında bir bilgi yok elimizde değil mi Aybüke?
Maalesef
Evet.
Ece Hanım, bunları da mı duyacaktım? Burada mı, bu stüdyoda mı duymam lazımdı bunu? Benim çocuğumla aramda hiçbir şey yoktu ki. Çocuğu bir buçuk ay öncesine kadar çocuğum o gittiği günden bu yana bizim evimizde yaşıyordu. Çocuğun cebine bırakıyor elli lira yüz lira parayı, her istediğini yaptırıyor. Bu konuşan benim oğlum değil. Şu anda onun konuştuğu bu kelimeler babasının kelimesi. Bunlar benim oğlumdan çıkacak laflar değil Ece Hanım. Ne yapmışım ben? Onu çıksın söylesinler, beni yalanlasın. Görüşmek istemiyor da neden o zaman bir sebep göstersin. Babasına da gelince buradan sana bir şey söylemek istiyorum. Sen de kendini var ya kuru fasulye gibi bir nimetten sayıyorsun ya. Ay yazıklar olsun sana ya. Hem bir eş olarak hem bir baba olarak ya. Ben de seni istemiyorum. Senin meraklın yok. Sen ne hakla benim çocuğumun kafasını çeliyorsun ya? Ne yapmışım ben? Namussuzluk mu yapmışım? Şerefsizlik mi yapmışım? Ne yapmışım? Sen benim çocuğumun niye kafasını bulandırıyorsun ya? Bu çocuğun lafları değil bunlar. Ben seni yeni tanımıyorum. Ben seninle otuz beş senedir tanışıyorum. Ben senin nasıl bir insan olduğunu da biliyorum. Sen çok kötü bir kocasın, çok kötü bir babasın. Böyle evlat yetiştirilmez. Ben ne kadar kendimden ödünler vererek, tavizler vererek o çocuğu bugünlere getirdim. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Senin yaptığın hiç şık bir hareket değil. Lütfen müsaade et, bu çocuk karakterini geliştirsin, kendini geliştirsin. Neden çocuğun konuşmasına müsaade etmiyorsun sen? Sana ben ayılıp bayılmıyorum. Seni isteyen yok zaten. Çık git hayatımdan. Ayrıca bak buradan kızımın selamını getirdim. Kızım dedi Ece Hanım dedi, Ece ablam dedi müsaade ederse geleceğim o kameralardan dedi. Abimin ve dedi babamın gözünün içine bakarak dedi söylemek istiyorum dedi. Hayatımızdan lütfen ikiniz birden çıkın. Ben bu saatten sonra Uğur artık eve gel oğlum demeyeceğim. Benim nasıl bir anne olduğumu cümle alem biliyor, sen biliyorsun. Bakın Ece Hanım lütfen rica ediyorum. Muhabirlerinizi yollayın. Herkesle konuşturayım bahçeli evlerde. Herkes herkesin ne olduğunu biliyor. Benim nasıl bir anne olduğum biliniyor. Nasıl seven bir eş olduğum biliniyor. Aynı pencereden bakamıyor olabiliriz. Bitmiş olabilir her şey. Ama lütfen rica ediyorum çocuğumun kafasını çelme. Böyle yaptığın zaman bundan sonra ben öldüğüm zaman cenazeme, siz öldüğünüz zaman da cenazenize gelmeyeceğim. Sen benim nasıl bir karakterde bir insan olduğumu çok iyi biliyorsun. Bağrıma taş basarım, o evladı unuturum. Yeter ama ya. Bu kadar da nankörlük olmaz ki. Sen ne hakla karışıyorsun? Senin akıl hocalarını da çok iyi biliyorum ben. Kendi aklınla hareket etmiyorsun. Okumuş bir insansın sen ya. Ben bir de hep çok merak ediyorum Ece Hanımcığım. Ben hiç eğitimi olmayan, okumamış bir insanla evli olsaydım nasıl davranacaktı bu adam bana? Okumuş kültürlü bir beysin. yirmi bir sene mutlulukla her sabah uyandığın zaman sevgili Zinet Sarı'nın şarkısında söylediği gibi şükrettim Tanrı'ma benimle berabersin diye. Ne oldu? Ne değişti?
Ben yine aynı benim. Ne değişti? Ben beni istemeyeni hiç istemem, tamam mı? Turgut Yengül. Buradan beni çok iyi dinle. Ben de artık seni istemiyorum. Sana giderken de söylemiştim. Gittiğin an bittiğin andır. Anladın mı? Sen ama kocalığı bıraktın. Kocalık vasfında zaten hiç olmadın da ben kendimi kandırmışım, onu görüyorum. O da benim çocukluğumdan kaynaklanıyor. Malum seninle çocuk yaşta evlendiğim için olsa gerek. Sen yaşın olgunluğunu göstererek buraya gelip benimle yüzleşme cesaretinde madem bulunamıyorsun. Ama lütfen edebini ve hayanı takıl. Bu çekişmeyi ortadan kaldır. Biz seninle çok rahat bir şekilde boşanalım. Ben belki senden bir şey de istemeyeceğim. Ben burada Ece Hanım bir iş bulayım. Yemin ediyorum size o paraları o adıma kefen parası olarak bırakacağım. Ben ondan bir kuruş alırsam namertim ya. İstemiyoruz. Benim kızım diyor anne lütfen bir an önce bir iş bul çalış. Ben bu adamın parasını istemiyorum diyor ya. Benim boğazımdan bu adamın parası geçmeyecek. Bir baba olarak utanmalısın ya. yirmi bir sene bu evde sen bu çocukla nasıl samimiydin? Baba kız ilişkiniz nasıldı? Yalansa yalan söyle. Ece Hanım eşim ev, e, yani ex eş Turgut Bey, sevgili Turgut Yengül eve gelip de kapının ziline bastığı zaman kızım aşağıya iner. Yemin ediyorum size Ece Hanım sarmaş dolaş çıkıyorlardı asansörle, öyle bir baba kız aşkı vardı. Okuyan çocuğu da okuturmayacaksın ya. Ne yapıyorsun sen? Çocuğumun psikolojisini bozmaya mı çalışıyorsun? Ama merak etme, o kız benim kızım, tamam mı? Hiçbir zaman psikolojisini bozmayacak. O annesi gibi kafası dik onun. Bizim sana da bu hayatta ihtiyacımız yok Turgut Bey. Sen yokken de ben Yurdagül Akçay olarak piyasadaydım. Bu dünyada vardım. Seninle beraber de vardım. Ama sen şu anda yoksun, ben yine varım. İnşallah çok iyi bir iş bulacağım. Kendimi de ispat edeceğim. Benim nasıl çalışkan olduğumu da seninle yıllarca çalıştık. Sen çok iyi biliyorsun. Lütfen bundan sonra ben de ne senin sesini ne oğlunun sesini kesinlikle duymak istemiyorum. Evlendiği zaman ne evlenmesini, kız istemesini, ne bir düğününe asla gelmeyeceğim. Sen de unutacaksın o evde Funda Yengül diye senin bir kızın olduğunu.
Böyle yine de böyle söylemeyelim. Çocuklar çocuklar ama
Yok gitmem Ece Hanımcığım, gerçekten. Çocuk istemiyor. Çocuk diyor benim böyle babam yok anne diyor. Bana bir tek kere telefon açıp da diyor. Kızım senin bir ihtiyacın var mı? Sen ne yapıyorsun demeyen babayı ben ne yapayım anne diyor.
ben şeyi merak ediyorum. Ya oğlunu kendi tarafına çekip kızını hiç yokmuş saymak ne demek? Ben onu anlamadım.
Şimdi evet Ece Hanımcığım.
Niye öyle bir seçim yaptı? Niye oğlunu kendi tarafına çekti, kızını size bıraktı?
Kızı neden bize bıraktı? Kızı bırakmak istemiyordu aslında. İlk bana dava açtığı zaman çocuğun velayetini de istedi kızın. E sen kendine bakamıyorsun. Çocuğa nasıl bakacaksın? Kız da mahkemede çıktı bana şahitlik yaptı diye. E, e,